Merhaba sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı, huzurlu, bereketli günler diliyorum. Rabbimin rahmeti, nuru, bereketi sizin ve hanenizin, sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim aydınlığı, selameti nasip etsin. Tez vakitte mucizeler sizlere de sirayet etsin. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten tabii ki fincanımı kapattım. Ve bu video karşınıza çıktıysa siz size uyanları baz alın, size uymayanları da iptal edin sevgili dostlar. Fallarımız eril ve dişil, yani kolektife hitaben olduğu için rica ediyorum sevgili dostlar, burada siz hikayenizi uyarlayarak dinleyin. Ve burada enerjiniz ve desteğiniz de bizler için çok önemli. Bunu defalarca vurguladığım halde izlenme güzel, elinize, emeğinize, vaktinize sağlık ama beğeni çok az sevgili arkadaşlar. Ben bunu gerçekten tekrar belirtmek istiyorum ki sizler beğeni atınca, sizler emeğe saygı duyunca buradaki yorumcunun da enerjisini arttırmış olursunuz. Ve burada kişi her daim bunu sık sık sizlere de söylememiş olur ve alma verme dengesi gerçekten bizim için de çok önemli. O yüzden sizlerden rica ediyorum emeğe saygı. Sizlerden rica ediyorum burada sevgili dostlar, destekleriniz bizler için yine çok önemli ve dilerim her şeyde gönlünüzce olsun. Bakalım bugün Durugörü enerjim siz fal sever arkadaşlarımıza neler fısıldayacak? Evet, aydınlık, aydınlık, selametli günler geliyor sevgili arkadaşım. Evet, böyle iki duvar arasında sıkışmış kalmış bir kişiden geliyor bu haber ve bu haberin 11 rakamı önünde durmuş. 11 gün, ayın 11'i ya da saat 11 gibi bir haber geliyor ama iki duvar arasında sıkışmış bir kişisinden geliyor bu haber size ve bu kişinin sonrası bakın elinde bir anahtar ve yolları açılmaya başlıyor. Belki bu bir cezaevi, Allahu Teala İnşallah diyorum ki tüm kader mahkumlarımız Allah diyorum selamete çıkartsın. Ama burada bir kişi hürriyetine ve özgürlüğüne kavuşuyor çünkü eline anahtar alıyor. L ve A harfi ve özellikle burada P ve L harfi, yani bu soy isminde de olabilir çünkü biraz harfler çok küçük yansımış. H harfi de var sevgili arkadaşım bu kişinin adında, soy isminde. U ve D harfi de ayrıca yansımış. İnşallah diyorum ki hürriyetine ve özgürlüğüne tez vakitte kavuşur. Çünkü 11 rakamı çok net çıkmış burada. Evet, kadersel bir değişim enerjisi görüyorum. Bu kişinin kaderi değişecek çıktıktan sonra. 11 rakamı çok net yine yansımış. Burada akrep, oğlak ve Net bir şekilde Başak enerjisi olabilir bu falı dinleyen kişi. Tabii ki bakın bu burçlara mensup olmayabilirsiniz. Ama hikaye size sirayet ettiyse, yani uyduysa sevgili arkadaşım, lütfen yine baz alın. Ve burada çok güzel enerjiler yansıdı ve buradaki enerjilerin içerisinde 3 tane peş peşe gelecek hayırlı haberleri de net ortaya yani gözüküyor şurada. Bakın ellerini gökyüzüne kaldırmış. 3 tane peş peşe gelecek net bir haberi var bu kişisinin. Ve burada geçmiş ve gelecekle ilgili iki konu arasında sıkışmış kaldığını ve bunlarla ilgili gelecek haberler ve artık haberlerden sonra kendi hayatını belirleyeceğin izler çıkacak karşına. Ve bu izler tabii ki fırsata çevirecek olduğunu da telveler bizlere gösteriyor. Ve özellikle burada sevgi ve muhabbet yönünde niyet aldıysanız bir şeyler kafasına karşı tarafın dank etme ve bir şeyleri idrak etme ve burada ciddi bir şekilde kişi kendi kendine burada yediğini, kendi kendini sorguladığını ve şu an iç dünyasına kapanmış olduğunu, belki fevri bir karar verdi ya da ani bir tartışmayla iletişimini kesti. Bu aklınızdaki kişi olabilir ama davranışından dolayı içini kemiren bir şeyler var bu kişinin. Ve bu kişi sana sevgili arkadaşım, yine burada net bir rakam çıkmış tabii ki. 6, bu ayın 16'sı 26'sı olabilir ya da saat 6 gibi, ama 6 rakamı tabii ki bizler için birer şifre. Bu kişi sana ters yaptığı için, sert bir hamle yaptığı için ya da istemiyorum, olmaz gibi cümleler kullandıysa, senle aranda bu sevdiğin kişinin her ne yaşandıysa kafasına bazı şeyler dank etmiş ve şu an bu kişi kafasına dank etmesiyle içini kemiren ve seni çok ciddi şekilde burada merak ettiğini görüyorum. Ve bu kişinin tam da seninle ilgili güzel kararlar alacakken özellikle bunun tarafında Ç ve Z harfinde ve O harfinde bir kişisi bunun aklını çelmiş olduğunu veya da bu kişi bu kişiye çok fazla yüklenmiştir. Bu kişi de o yüklenmeyle, öfkeyle sana yüklenmiş de olabilir. Ve burada tamamen roller değişecek sevgili arkadaşım. Çünkü bu da o seni kırdıktan sonra öfkeyle kalktım, zararla oturdum, ben geleceğim diyor. Yani bu kişi gelecek, senin bir şekilde gönlünü alacak. Yanında da bir bayanla geliyor. Hatta bu bayanla da bir yüzleşmen olduğunu görüyorum. Çünkü aranızda çok ince bir çizgi var. O kadar gönülden bağlısınız ki sadece bu kişi biraz depresif, biraz böyle karmaşık bir ruh hali, dengesiz olarak da hissediyorum. Bu kişi Saman alevi gibi bir anda parlıyor, bir anda sönüyor ama biraz bunun kafasını herhalde kurcalamışlar, kafasını karıştırmışlar ki bu kişi sadece sert ve depresif davranmış, bir anda iletişimini kesmiş gibi gözükse de ama geliyor sevgili arkadaşım. Yani seninle konuşmaya ve iletişim kurmaya ve şu an arkası aydınlanmaya başlamış. Özellikle bakın bu kişinin yanında bir bayan var. Bu bayan saçlar böyle evet omuzlara kadar biraz böyle nasıl diyeyim sana iri gözleri olan, alın kısmı dar olan bir kişi bu. Ve bu kişi anne olabilir, ablası olabilir bilmiyorum ama bir kişiyi yanında getirecek ve onunla seni yüzleştirecek. Burada da net söyleyeyim. Tabii ki siz bunu size uyacak şekilde çevirin ve uyacak şekilde de baz alın. İnşallah dilerim her şeyde tabii ki gönlünüzce olsun. Ama biraz tabii ki burada egosu var bu kişinin. Emirler vermeyi seven, kendi isteği doğrultusunda, canının istediği şekilde, bazen senin de canını sıktığı durumlar da olmuş. Aranızda bir uyuşmazlık, aranızda ciddi bir böyle bir çekişme var, çatışma var. Belki çekişmeli bir boşanmadasınız. Belki de tam evlilik arifesindeydiniz, kararlar veremediniz. O yüzden bu çekişmeyi yaşadınız. Ama bir geliyor, bir gelsin. Siz de zaten ona göre burada konuşulması gerekenleri konuşacaksınız. Nasıl bir davranış sergilediğini, nasıl bir yol izlemesi gerektiğini ve o içinizdeki tuttuğunuzu karşı tarafa da zaten yüzleşmeden sonra söyleyecek olduğunuzu görüyorum. Ama bu kişide biraz korkular da var. Yani bu kişinin bir sıkıntısı da yansımış sevgili arkadaşım. Bu sıkıntıyı da hissediyorum. Aslında bununla bir zıt gittiğinde çok da ceza veren bir kişi. Yani gerçekten bu kişi o kadar karma bir enerjiye sahip ki. Yani küçücük bir olayı bile pireyi deve yapan bir kişi. Sürekli seninle zıtlaşan bir kişi. Sürekli seni zora sokan bir kişi. Bakın eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, bu evladınız olabilir ama her bir şeyde seni bu kişi zora sokuyor. Bu kişi seni dara sokuyor ve bu kişi sürekli olayları siz hep böyle hasır altı yaptığınız için zamanında bunun egosunu, zamanında bunu gerçekten canım, paşam, ağam, gülüm, bir tanem, sultanım dedikçe bu kişi gerçekten kendini böyle bir vazgeçilmez mi sanmış artık. Böyle bir kabarmış, kabarmış, kabarmış. En sonunda aranızda ne olduysa bir uyuşmazlık, bir zıtlık tamamen sizi ters düşürmüş. Ama burada dediğim gibi bu yüzleşmede, bakın bu yüzleşmede sadece korkusuz, sakin olun. Çünkü bunun en ufacık bir şeyde biliyorsunuz ceza verme huyu var. Hemen böyle bir düşmanlaşıyor, hemen böyle bir haller, hareketler, bir tavırlar, bir edalar. Bunlara dikkat edin. Burada sadece ne yapabilirim dersen sadece burada sakin ve naif, biraz narsist Biliyorsunuz narsistlerin enerjisini. Gözünüzle de görseniz inkar eder. Gözünüzle de görseniz yeminler de eder. Biraz narsist bir kişi ama bu kişinin geçmişten getirdiği bir güven problemi var. Dinleyicim bayan da olsa erkek de olsa bunun bir güven problemi var. Bu kişi aslında böyle bir kişi değilmiş. Bu kişinin ayarlarını, devrelerini, bu kişiyi gerçekten yakmışlar yani. Bunun başı bayağı bir sıkıntılıymış. Çok zor güvenen, güvendiği zaman da bu kişi sorgulayan bir kişi. Ama sevdin mi seven, sildin mi de silen tarafta sensin. Yani sevgin kadar da nefretin de büyük. Yani bu yüzleşme olmazsa sevgin nefrete dönecek. Yani bekledikçe soğuyorsun ama bir yerde bir şeyler seni tutuyor. Ya anılar tutuyor ya aklına bir şeyler geliyor. Yani bir umut ışığıdır bekliyorsun ama bu beklediğin an geliyor sevgili arkadaşım. İnşallah öyle de olsun. Sonuçta kendimizi ifade etme çok önemli değil mi? Bu yanındaki kimse onu da getiriyor. Bu belki de sözü geçen bir kişidir, bilmiyorum. Buyurun işte hanenizde bir nazar enerjisi. Bakın iri bir göz enerjisi. O da çok mevcut olduğunu gösteriyor bize. Evet, yıkım yaşamışsın ve her şeye rağmen hayata sıkı sıkı tutuluyorsun ve sıkı sıkı sevdiklerine sarılıyorsun. Bir badire atlatmışsın. Bu bir hastalık olabilir, bir kaza olabilir. Bir badire atlatmışsın. Yaklaşık burada ortalama 16 hafta ya da 16 gün ya da 2016'da olabilir. Bakın ama 16 rakamı çıkıyor. Öyle bir badire atlatmışsın, öyle büyük bir panik yaşamışsın ki ve şu an hayatta değerli olan her şeye sıkı sıkı sarıldığını ve bir mücadele içerisinde olduğunu görüyorum. Tabii ki ondan sonra üst üste gelen olaylar ciddi bir şekilde sen bir panik yaşamışsın. Yani bir şeylerin halen üzerinde mevcut olan sıkıntısı sirayet ettiğini de görüyorum. Biraz zorlandığın süreçler olmuş. Bu 2016 neden ısrarla ağzımdan çıkıyor? Şimdi ben de bilemedim. Ama siz hatırlayın. Belki 16 yaşınız, belki 16 gün, 16 hafta, 2016 ama ne yaşadıysan çok fazlasını yaşamışsın ve bu sende belki bir panik atak hastalığı kaldı ya da bir şeyin izi kalmış sende ama bunlara rağmen hayata sıkı sıkı sarılmış ve şu an bir şeyleri bekliyorsun ve panik yapmadan ve sakince bekliyorsun. Çünkü ilahi plan devreye girmiş sevgili arkadaşım. Bu beklediğin her neyse sen de ilahi plan devreye girdiği için senin de bir eylemin olacak ve hayatında bazı şeyleri netleştiriyorsun. Aslında yepyeni bir sayfa tamamen hayatında 3 gün, 3 hafta, 3 ay ama 3 ay olabilir. Bir şeyler gerçekten yepyeni bir sayfayla değişecek. O sayfayı açıyorsun ve artık o sayfaya geçmişle ilgili kesinlikle yer vermeyecek olduğunu da telveler bizlere gösteriyor. Artık hiçbir şekilde kimseyle burada nasıl söyleyeyim sana, iyi niyetini kullanmalarına, iyi niyetini suistimal etmelerine, kimseye yardım etmeme gibi kendince aldığın kararların olacak. Yani yepyeni bir düzen kuruyorsun, yepyeni bir sayfa açıyorsun. Belki bunu farklı bir şehirde, belki de farklı bir kişiyle, belki evleneceksin, düzen kuracaksın, belki çocuklarınla ama yepyeni bir hayat seni bekliyor. Yepyeni bir hayat. Lütfen bu beklediğin yıkımlar hani toparlanmayacak gibi düşünüyorsun o yaşadığın yıkımlardan ama beklediklerin geliyor. O beklentilerin karşılanıyor. Hani bunu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Artık bu sefer mantığınla ilerleyeceksin. Artık hiçbir şeyden kaçmayacak. Artık burada herkesi de karşına net bir şekilde alacaksın. Bu değişim şaşırtacak çevreni. Bak çok net söylüyorum. Çevreni çok şaşırtacak. Çünkü zamanında çok fazlasıyla teronaz tanımışsın, çok fazlasıyla vermişsin, çok fazlasıyla yapmışsın. Ama bir şeyler sana da dank etmiş ki çünkü sen büyük bir değişimden geçiyorsun. Bak kocaman bir yol var önünde. Belki de bulunduğun yerden çekip gidiyorsun. Belki de işini, aşkını, hayatını, belki çevreni ama bir şeyleri değiştiriyorsun. Bunu bir anda karar vereceksin. Bir gecede karar veriyorsun sevgili arkadaşım. Özellikle yanında R ve burada M harfindeki, K harfindeki, G harfindeki, Ş ve Ç harfindeki kişiler adında ve soy isminde güvendiğin 3 kişi var. Onların desteğiyle beraber tamamen ayağa kalkıyorsun. Teklifler var. Artık bu teklifler geliyor. Bu teklifler bereketli bir şekilde geliyor. Kapıların var. Hayırlı bir iş kapın var. Tempolu bir çalışma. Kalabalık bir ortamda görüyorum. Belki devlettir, belki kamudur, belki de böyle bir şirkettir, belki bilemiyorum. Ama özel bir sektör de olabilir. Ama burada seni çok tempolu olarak çalışacağını ve senin de buradan bir fırsat, buradan bir başarı, burada bir şans, hepsi peş peşe elde edeceğini de gösteriyor telveler. Çünkü gerçekten burada beklediğin haberlerin önemli olması benim için önemli, gelmesi önemli. Dilim dönmüyor <laughs> ama gelmesi benim için çok önemli ve bunların artık kapıları açılıyor. Yani şans önünüze geliyor. Biraz burada tabii ki bir şeyler olacağı zaman elbette ki sancı verir. Biraz böyle melankolikleştirir, buhranlaştırır, öfkelendirir, sinirlendirir. Bir şeyler üst üste gelir, imtihan oluruz, sınanırız. Bazen deriz ki yani Ben bittim, yani artık hiçbir şeyde artık belim doğrulmayacak dersin ama işte o an senin dönüşüm noktandır ve öyle de oluyor. Çünkü ilahi plan sizin hayatınızla ilgili çok net fırsat, pozitif anlamda enerjini yükseltiyor. Pozitif gelişmeler, pozitif, burada beklediğin her şeyle ilgili hep pozitif haberler alıyorsun. Pozitif sonuçlar alıyorsun. Yani burada çok güzel bir başlangıç yapacaksın. Artık sınırlarını da sen belirliyorsun sevgili arkadaşım. O bulunduğunuz kargaşa, o bulunduğunuz ortam, hani o kaos, o savaş alanı var ya, hani o negatif insanlar, negatif enerjiler, bilmiyorum ama bak bu senin parana, bu senin evliliğine, bu senin çocuğuna, bu senin yaşamına, bu senin tamamen birçok şeyine hep negatiflerden, hep sirayet etmişliklerden kaynaklı. Ve şimdi artık burada parasal anlamda, artık burada dediğim gibi kardeşlerin de akrabaların da sert diyaloglar, küslükler de burada dargınlıklar varsa, aldığın o çevrenin sorumlulukları varsa yine söylüyorum, sınırını artık sen belirliyorsun. Ama şu göze dikkat et. Bu göz hep sizin evinizi izleyecek. Bu göze dikkat et. Gizlilikler var, saklanmışlıklar var. Bunlar ortaya çıkacak ve sana şahitlik edecek bir kişi var. Bu kişi gerçekten bir anda yüzünü gösterecek. Özellikle burada çok net bir şekilde sevgili arkadaşım ay enerjisi çıkmış. Evlat haberi bekleyenler, evlat özlemi yaşayanlar Rabbim boş kalan kucakları doldursun. İnşallah burada bir çifte haber, bir çifte kutlamanız var. Ve burada çocuklarla ilgili, çocuklarınızın eğitimiyle, kariyeriyle, belki de çocuklarınızın özel hayatıyla sıkıntısı varsa, beklediği bir sonuç, bir haberi var ise bu ayın sonuna kadar da geliyor. Bu ay enerjisi çok güzel hanenin tam ortasına doğmuş olduğu gösteriyor. Birileri sizi kızdırabilir, birileri size sataşabilir. Bunlara lütfen bu dönem dikkat edin. Asılsız haberler, kulağınıza birileri gelip bir şeyler fısıldayabilir. Rehavete çekilebilirsiniz. Tartışmada bir anda bulabilirsiniz. Bu yolculuk olur, iş ortamı olur. Lütfen yine dikkat edin. Ve ayağınız bir dış yolculuk yapacak. Yani bulunduğunuz yerden çok uzak bir dış ülkeye ya gidiyorsunuz, geliyorsunuz ya da gittiğinizde temelli yerleşiyorsunuz. İnşallah öyle de olsun. Bakın uzaktan bir kısmet, bir haberiniz var. Bu haber T harfi, V ve K'lar, D'ler yine çok net arkadaşlar. Bana kalsa ben burada 29 alfabeyi size söyleyeyim ama çok özel bir kişiden geliyor bu haber. Bu haberi aldığınız zaman bazı şeyleri artık netleştirmiş oluyorsunuz hayatınızda ki inşallah da öyle olsun. Ve özellikle 29'unda bir mahkeme var. Bakın bu mahkeme aile mahkemesi ya da iş mahkemesi ya da para mahkemesi. Ama bu mahkeme elinizde bir kağıtla koşarak çıkıyorsunuz. Bu koşarak çıkma ailecek sevinmenize de vesile olacak.
Öyle de oldu diyelim. İnşallah her şey de gönlünüzce olsun. Diliyorum ki sizler mutlu olursanız ben de mutlu olurum. Ve ben burada kolektife bakıyorum. Ve takdir edersiniz ki kolektifin hepsine bir mesaj vermek için videoları uzun tutuyorum. Ve burada alınan mesajlar bugün uymasa da bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra uyan ve dinleyen, hatırlayanlar dönüş yapıyor. O yüzden boşuna dinliyorum, bu bana uymaz, uymuyor da uymuyor derseniz enerjiyi kesmiş olursunuz. Yani ne yapıyorsanız arkadaşlar, ameller niyete, niyetler de amellere göredir. Niyetinize nazar etmeyin. Kendi kendinize de nazar edebilirsiniz. O yüzden de lütfen enerjinizi güzel kullanın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizlere en güzelini emanet ederken yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım.